Camimizin mihrap kenarlarında yukarıdan aşağıya ayetler yazılı. Bu ayetlerin bir kısmı belden aşağıda kalıyor. Cemaatten birisi bunların sökülmesi lazım, namazımız olmuyor diyor. Bu konuda hüküm nedir diyor hocam.
Tabii yine burada vurgulanması gereken bir mesele. Maalesef bazı camilerimizde bu gibi süslerde çok abartı yapılıyor.
Evet, bir şey aşağı oluyor.
O derece abartı yapılıyor ki hem maddi olarak bir külfet ki İbn Abidin merhum haşiyesinde diyor ki bir insan cami mütevellisi olduğu halde caminin tezyinatına dair vakıftan para harcayacak olsa bu parayı cebinden ödemesi gerekir. Çünkü onun orada kullanılmasına yönelik ona bir izin yoktur. Bu bir ihtiyaç değildir. Bu çok önemli.
Evet.
Birileri şahsi cebinden böyle bir şey yapıyorsa bırak yapsın. Veyahut da ben arkadaşlar böyle böyle bir şey yapmak istiyorum ve para toplayacağım diyerek, şeffaf davranarak, ne yapacağını söyleyerek insanlardan para toplamışsa bu da olabilir. Ama diğer taraftan mutlak bir hayır gibi gelip de hayır parasını bu şekilde gösterişe tahallük eden yerlerde kullanılması kesinlikle caiz değil ve bunu yapan idareci kişiler elbette vebal altında olacaktır.
Evet.
Diğer bir problem de camilerdeki bu aşırı derecede süs, cami cemaatinin namaz zamanında namazın dışında başka şeylerle meşgul olmasına sebebiyet veriyor. Yani dikkat çekmesine sebebiyet veriyor. Hatta Efendi Hazretlerimizin sağlıklı olduğu dönemlerde ki o dönemleri bize aktaran hocalarımızdan duyduğumuz kadarıyla seccadenin üst tarafı değil de ters çevirerek düz tarafıyla namaz kıldı. Niye? Oradaki figürler namaz esnasında kişi zihni meşgul etmesin, namazın dışına gitmesine sebebiyet vermesin diye.
Zihni meşgul ediyor. Evet. Evet.
Nerede kaldı ki işte mihraptaki bir takım süsler namaz esnasında işte onu adam ibareyi çözmeye çalışıyor veya hattaki sanatı anlamaya çalışıyor veya figürlere bakmaya çalışıyor. Hatta geçenlerde bir caminin mihrabına yapılan bir hat yazısı bana gönderildi. Caiz midir değildir diye. İlk bakışta bakıyorsun normal bir hat ama biraz daha genişten baktığın zaman Mevlevi olarak sanki bir şahıs dönüyor tarzında yapılmış. Yani bir insan figürü.
O figürü resmetmişler.
Onu resmetmişler bir hat şeklinde. Bakın iş nereye doğru gidiyor.
Evet, evet, evet.
Hem de kıble tarafında bir suret. Suretin resim olduğu belli midir, değil midir, gözü, ayağı var mıdır, yok mu? Bunlar bir bahsi diğer.
Ama zihni meşgul ettiği kesin hocam.
Oraya bakmıyor, oraya gitmeye gerek yok. Ama bakın mesele nereye doğru gitmiştir.
Evet.
Yani bu konuda hakikaten titizlik göstermemiz gerekir. Evet, burası mabettir. Mabede hürmet edilecektir. Örfi olarak ne gerekiyorsa o şekilde yapılacak ama abartıya asla gidilmeyecektir.
Bu belden aşağı noktası varsa da bu konuda da, ama ben tabii böyle bir cami pek görmedim.
Evet.
Genelde bu gibi hat yazıları yukarılarda oluyor. Ama bu şekilde bir yanlışlık yapılmışsa da bunu o cami idaresi tarafından değiştirilmesi, yukarılara alınması. Ama dediğimiz gibi bu noktada abartı kesinlikle doğru bir şey değildir. Birçok açıdan sıkıntıları ve zararları elbette vardır.
Evet hocam. Sorumuz var.